Merhaba sevgili Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Ocak ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş yirmi Ocak'a kadar Oğlak Burcu'nda ve haritanızın onuncu ev alanı, alanında transitini sürdürüyor olacak. Dolayısıyla yirmi Ocak'a kadar olan süreçte odak noktanız iş ve kariyerinizle ilgili konular olacak arkadaşlar. Ee, şimdi iki Ocak'ta da on iki derece Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek kariyer alanınızda. Dolayısıyla işinizle ilgili yeni bir başlangıç söz konusu. Fakat e, arkadaşlar Venüs'ün retro olduğunu unutmayalım. Özellikle iki Ocak haftası Venüs gerilerken gerçekleştiği için bu yeni ay. E, doğum haritanızda eğer Venüs retro değilse lütfen yeni bir iş başlangıcı bu süreçte yapmayın. Yine parasal konularda da önemli kararlar almayın. E, evet, işle ilgili bir takım yenilikler var ama bu daha çok geçmişte yaptığınız bir e, projenin ya da bir işin e, tekrardan yenilenmesi, tekrardan düzenlenmesi şeklinde olabilir. Eskiden yaptığınız e, işin şeklini belki bu yeni ay ile birlikte değiştiriyor olabilirsiniz. Artık farklı şekilde yapıyor olabilirsiniz. E, bu bu şekilde çalışabilir. Yine eğer geçmişte bir takım iş başvurularınız varsa bu yeni ay ile birlikte belki size dönüş olabilir bu iş yerlerinden. Ama dediğim gibi Venüs'ün gerilemesinin bitmesini bekleyin. Hatta ay sonunda Merkür gerileyecek arkadaşlar. Eğer yeni bir başlangıç düşünüyorsanız işle ilgili bunu beş Şubat'tan sonra gerçekleştirmeyi lütfen unutmayın. Çünkü Venüs'ten sonra Merkür de gerileyecek bu ayın ortasından itibaren. Oldukça bol retrolu bir ayda olacağız. Şimdi bu yenilik arkadaşlar hem iş hem evle ilgili konularda da olabilir. Ama dediğim gibi bu yeniliği erteliyoruz, gerçekleştirmiyoruz. Şimdi on üç Aralık'tan itibaren Mars da Yay burcundaydı haritanızın dokuzuncu evinde. Mars yirmi dört Ocak'a kadar haritanızın dokuzuncu evinde olacak. Dolayısıyla bütün enerji ve eforunuzu sarf ettiğiniz alan yurt dışı ile ilgili konular olacak. Ya da işte trafikte zaman geçiren biriyseniz belki çok fazla trafik yoğunluğu içinde olacaksınız bu süreçte. Ya da eğer eğitim veren biriyseniz eğitim vermek ya da eğitim almak gibi konular hayatınızda çok ön planda olacak. Eğer öğrenciyseniz bu yirmi dört Ocak'a kadar olan süreç özellikle sınavlarınızın yoğun olduğu bir dönemi de işaret ediyor olabilir arkadaşlar. Yine hayatınızda eğer bir takım hukuksal konular varsa, bir davanız varsa bununla ilgili yirmi dört Ocak'a kadar mücadele veriyor olacaksınız. Yine eğer basın, yayın, medya ile ilgili tanıtım, reklam işleri yapıyorsanız bunlarla ilgili de yirmi dört Ocak'a kadar oldukça yoğun olacağınız bir süreci işaret ediyor gökyüzü.
Yine eğer yurt dışı ile bağlantılı bir takım işler, ticari faaliyetleriniz varsa, ticari anlaşmalarınız varsa bunlarla ilgili bir takım mücadeleleriniz var arkadaşlar yirmi dört Ocak'a kadar. Ee, ama burada Venüs'ün gerilediğini de unutmayalım. Venüs gerilediği için bu süreçte e, yeni anlaşmalar yapmak çok da verimli olmayabilir sizin için. Yine yurt dışına da bir takım işte yüksek lisans, dil eğitimi ile ilgili konular, işte pasaport işlemleri, vize işlemleri ya da vatandaşlık işlemleri, bunlarla ilgili mücadeleleriniz varsa bunlar yirmi dört Ocak'a kadar devam edecek arkadaşlar. Bunu belirteyim size. Yine eğer eşinizin akrabaları ya da yurt dışında yaşayan akrabalarınız varsa bunlarla ilgili de bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Ya da torunlarınız varsa onların hayatında yirmi dört Ocak'a kadar oldukça fazla gelişmeler söz konusu olabilir. Hareketli bir süreç. Şimdi eğer trafikte zaman geçiren biriyseniz arkadaşlar, özellikle on bir Ocak haftası lütfen dikkatli olun. Özellikle e, trafikte dikkatli olun ya da eğer bir yurt dışı seyahatinde olacaksanız bu on bir Ocak haftası yine bu seyahat esnasında sağlığınıza biraz dikkat edin arkadaşlar. Bunu belirteyim. Şimdi Venüs otuz Ocak'a kadar retro demiştik. Haritanızın onuncu evinde, yani iş ve kariyerle ilgili alanında. Dolayısıyla iş ve kariyerle ilgili konularda bir takım gecikmeler, bir takım problemler ya da üstlerinizle olan ilişkilerinizde sorunlar olabilir. Ya da eşinizle, ya da aile bireyleriyle ilişkilerinizde bir takım e, geçmişten gelen sorunlar tekrar e, gün yüzüne çıkabilir. Bunlarla yüzleşmek gündeme gelebilir. Ya da eğer geçmişte bir iş başvurunuz varsa belki bu dönem bu iş başvurusundan dönüş olabilir arkadaşlar. Ama Venüs gerilediği için bu dönem yeni başlangıçlar yapmıyoruz. Yeni projelere adım atmıyoruz. Bunları bekletiyoruz. Ee, bunu belirteyim. Şimdi Venüs gerilemesi en son arkadaşlar yirmi bir Aralık iki bin on üç ile bir Şubat iki bin on dört tarihleri arasında gerçekleşti. Yani Ocak iki bin on dört diyelim biz buna. Ocak iki bin on dörtte ne yaşadınız? Bunu bir düşünün, bir gözden geçirin. Hatırlayabilenler varsa eğer e, bu otuz Ocak'a kadar olan süreçte de benzer etkiler söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi Venüs e, dokuz ile on altı Ocak tarihlerinde arkadaşlar karanlık e, pozisyonda olacak. Dolayısıyla bu tarihlerde işle ilgili konularda atacağınız adımlara e, iki kere dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Geçmişten gelen konulara dikkat etmenizi e, tavsiye ediyorum. Geçmişte yapılan bir takım hatalar varsa bunlar tekrar gündeme gelebilir. Bunları düzeltmek, revize etmek söz konusu olabilir. Venüs bu arada iki Mart iki bin yirmi iki itibariyle eski hızına kavuşacak arkadaşlar. otuz Ocak'ta düzelse de iki Mart tarihine kadar Venüs'ün etkisi biraz zayıf olacak haritalarımızda.
Şimdi Merkür'e baktığımızda ise Merkür on üç Ocak'tan itibaren Kova burcuna geçiş yapıyor haritanızın on birinci ev alanına. Dolayısıyla burada bir gerileme söz konusu olacak. Merkür Retrosu olacak on üç Ocak'tan beş Şubat'a kadar olan dönemde. Fakat Merkür arkadaşlar on üç Ocak'tan yirmi altı Ocak'a kadar haritanızın on birinci evinde gerileyecek. Yani bu şu demek, on üç Ocak yirmi altı Ocak tarihleri arasında sosyal çevrenizde, arkadaşlarınızla ilişkilerinizde ya da bir takım işte iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizde bazı sorunlar söz konusu olabilir, yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir, kendinizi yanlış ifade ediyor olabilirsiniz ya da karşı tarafı yanlış anlıyor olabilirsiniz. Ya da üye olduğunuz dernekler, vakıflar varsa, bir takım e, organizasyonlara katılıyorsanız bu organizasyonlarda bir takım gecikmeler söz konusu olabilir. E, bunlara dikkat edelim. Yine Merkür on birinci evde gerilediği için eski aşklar tekrar kapınızı çalabilir. E, lütfen doğum haritanızda Merkür retro değilse <laughs> kapıyı açmayın. Çünkü retro bittiğinde hayatınızdan çıkacaktır ve büyük bir hayal kırıklığı, büyük bir üzüntü e, yaşayabilirsiniz. Bunu yaşamamak adına lütfen dikkatli ve temkinli olalım bu Venüs retrolarında. Ee, şimdi on sekiz Ocak'a geldiğimizde ise arkadaşlar yirmi yedi derece Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek haritanızın dördüncü ev alanında. Dolayısıyla evinizle, ailenizle ilgili, yuvanızla ilgili çok önemli bir takım kararlar alma, alacaksınız. Bu kararlarınız işle ilgili de olabilir. İşte bazıları ev almak, ev satmak, taşınmak, kiralamakla ilgili bir takım kararlar alabilir. Bazıları işten ayrılmak ya da işte yeni bir işe başlamakla ilgili kararlar alabilir. Fakat bu on sekiz Ocak haftası arkadaşlar hem Venüs geriliyor olacak hem Merkür geriliyor olacak. Dolayısıyla lütfen bu kararlarınızı beş Şubat'tan sonra uygulamaya koyun. beş Şubat'tan sonra lütfen harekete geçin. Bu dönem lütfen bu kararlarınızı bekletin. Yeni adımlar atmayın. yirmi Ocak'a geldiğimizde ise Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın on birinci ev alanına artık e, odak noktanız tamamen sosyal çevrenize, arkadaşlarınıza yöneliyor arkadaşlar. Bir takım düğünler, dernekler, işte vakıflar, organizasyonlar varsa bunlara katılacaksınız. Hayattan daha çok böyle keyif aldığınız da bir süreç olacak. E, bu yirmi Ocak'tan sonraki dönem. İşte eski arkadaşlarınız, eski flörtleriniz hayatınıza tekrar girebilir demiştim. Belki e, eski bir sosyal çevrenizden bir arkadaşınızla tekrar e, bu organizasyonlarda karşılaşacak olabilirsiniz. E, eski arkadaşlar tekrar karşınıza çıkacak olabilir. Yalnız otuz Ocak haftası arkadaşlar Güneş'in Uranüs'te bir sert açısı var. Özellikle iş arkadaşlarınızla e, ilişkilerinizde, parasal konularda tartışmalara girmeyin ya da e, borç vermeyin arkadaşlar bu süreçte. E, geri alamayabilirsiniz. Yani çok ani bir şekilde sizden borç para talep edebilir bir arkadaşınız. Lütfen Buna hayır cevabı verin. Çünkü burada bir sert açı gerçekleşiyor. Çok ani beklenmedik parasal konularda. Yine eğer kariyerle ilgili beklediğiniz bir takım paralar varsa, ekstra gelirler varsa bunlar da ani beklenmedik bir takım sorunlar, gecikmeler söz konusu olabilir otuz Ocak'ta. Çünkü Venüs de tam e, duran pozisyonda olacak o gün. Parasal konularda özellikle işten beklediğiniz prim olabilir, ikramiye olabilir. Bunlarda bazı gecikmeler, beklenmedik şaşırtıcı gelişmeler söz konusu olabilir. Buna dikkat edelim. Şimdi yirmi dört Ocak'tan itibaren arkadaşlar Mars da Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Dolayısıyla e, bütün enerji ve eforunuzu sarf ettiğiniz alan iş ve kariyerle ilgili konular olacak. Yine evle ilgili konularla da uğraşmak, mücadele etmek durumunda kalabil-, kalabileceksiniz. Ve bu yirmi dört Ocak'tan altı Mart'a kadar olan dönem bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yani bütün enerjinizi, eforunuzu iş ve kariyerle ilgili konulara ya da evinizle, ailenizle ilgili konulara yönelteceksiniz bu dönemde. Şimdi yirmi altı Ocak'a geldiğimizde ise Merkür gerilemesi Oğlak Burcu'nda devam edecek. Yani haritanızın onuncu evinde. Dolayısıyla Mars da buradaydı. Merkür de bu alana geçiyor. Dolayısıyla yirmi altı Ocak'tan beş Şubat'a kadar olan dönemde arkadaşlar işinizde, e, kullandığınız elektronik aletlerde bir takım bozulmalar, sıkıntılar söz konusu olabilir. Lütfen backup'larınızı, yedeklerinizi yirmi altı Ocak'a kadar almanızı tavsiye ediyorum. Hatta on üç Ocak'tan önce almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. E, bu yirmi altı Ocak sonrası sıkıntı olabilir. Bir takım işte yazıcı bozulabilir. Örneğin aldığınız yedekler kaybolabilir. Ya da işte, e, iletişim aletlerinde bozulmalar söz konusu olabilir. Ya da, e, işinizde, yöneticilerinizle olan ilişkilerinizde, e, bir takım yanlış anlaşılmalar, iletişim kopuklukları, işte maillerin yanlış yere gitmesi söz konusu olabilir. Ya da geçmişte yaptığınız bir takım hatalar varsa bunlar Merkür gerilemesinde ortaya çıkabilir. Bunları tekrar düzeltmek, bunları tekrar revize etmek durumunda kalabilirsiniz arkadaşlar. E, bu süreçte. Ee, yine işinizle ilgili bir takım gecikmeler söz konusu olabilir. Projelerde gecikmeler söz konusu olabilir. Ya da geçmişte bir işe başvurduysanız arkadaşlar yirmi altı Ocak'tan sonra size geri dönüş olabilir. Belki yeni bir işe başlamanız söz konusu olabilir. E, fakat, e, beş Şubat'tan sonra bu konuda yeni adım atın arkadaşlar. Çünkü Merkür beş Şubat'tan itibaren düzeliyor. E, beş Şubat'ta Merkür düzeleceği için altı Şubat'tan sonra bu konuda harekete geçebilirsiniz. Yeni bir işe başlamak adına.
Şimdi otuz Ocak'ta da Venüs gerilemesi düzeliyor arkadaşlar. Venüs de iş ve kariyerle ilgili konularda e, geriliyordu. Burada artık rahatlıyoruz. İş ve kariyerle ilgili konularda rahatlıyoruz bir nebze otuz Ocak'tan itibaren. Ama e, Merkür'ün gerilemesi beş Şubat'ta bittiği için yine de tam olarak <laughs> e, rahatlayamayacağız arkadaşlar. Bunu da belirteyim. E, şimdi Venüs'ün gerilemesi bitse de arkadaşlar e, kariyer evinizde Venüs'ün eski gücüne ve eski hızına kavuşması iki Mart iki bin yirmi iki tarihini bulacak. Dolayısıyla e, yöneticilerinizle aranızda belki bu dönemde bir takım güvensizlikler gerçekleşmiş olabilir. Belki yöneticilerinizin sizi sevmediğini düşünüyor olabilirsiniz. Bu süreç belki otuz Ocak itibariyle değil de <laughs> iki Mart itibariyle bitiyor da bitecek de olabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Yani hemen işte otuz Ocak'ta Venüs düzeldi, benim yöneticilerle aram da düzelecek diye düşünmeyin. Belki bu süreç iki Mart'a kadar da uzayabilir. Ama yine de otuz Ocak'tan sonra hepimiz bir derin nefes alacağız, e, rahatlayacağız arkadaşlar. Gerek ilişkilerle ilgili konularda, gerek parasal konularda. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.